Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bomba gibi bir videomuz olacak sizlerle beraber. Dün bir tweet atmıştım ve yaklaşık arkadaşlar 300 adet altcoin'i taradım. Bunlardan arkadaşlar geçmiş fiyatlarına, yani ilk çıktığı zamanki fiyatlarının altına gerileyen sağlam, kaliteli borsalarda listeli olan, adetleri az olan, yani Twitter'ın aktifliğine kadar birçok kısmı değerlendirerek 11 coin'den oluşan bir altcoin sepeti gerçekleştirdim sizlere arkadaşlar. Bu altcoin sepetini sizlerle beraber paylaşacağım ve bu altcoin sepeti 2024 yılını benim büyük çoğunlukla içinde geçireceğim altcoin sepeti olarak geçiyor. Tabii ki bizim çeşitli altcoin sepetlerimiz var bildiğiniz gibi. Benim elimde 2-3 çeşit altcoin sepeti var. Bunları daha önceki videolarımızda sizlere vermiştim. Mesela elimde Arbitrum olduğunu söylemiştim. Aptos Launch Token olduğunu söylemiştim. Fakat şu anda arkadaşlar öyle bir zaman geldi ki artık altcoin'lerde dip seviye dediğimiz seviyeler geliyor yavaş yavaş ve yeni bir sepet oluşturmamız gerekiyor. Şimdi altcoin'ler sene sonuna doğru fiyatlanabilir. Bu altcoin'ler bu fiyatlarda kalmayabilir. Bundan dolayı arkadaşlar 2024 Mayıs ayından önce bir sepetimizi oluşturalım ki halving'den sonra bu sepeti kenarda rahatlıkla bekletelim. Bu altcoin sepetine 11.000 dolar arkadaşlar para yatıracağım ben de sizlerle beraber. Bu altcoin'leri özellikle o yüzden belirledim ve bu altcoin sepetini de sizlerle paylaşmak istedim. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu altcoin'leri kendiniz de inceleyin arkadaşlar. Bu altcoin'lerin içerisinden hoşunuza gidenleri alabilirsiniz. Zaten buradan baktığımızda da dün 10 adetti arkadaşlar bu altcoin sepeti. Fakat bugün 11 adete çıktı. Yani bir tanesini eleyemedim arkadaşlar içlerinden. Çünkü 11'i de bana göre güçlü projeler. Bundan dolayı da 11 altcoin'den oluşan bir 2024 sepetimiz gelecek sizlerle beraber ve ciddi seviyede kazanç bekliyorum bu altcoin sepetinden. Özellikle takip için kendimde bir portföy oluşturdum ve bunu sürekli takip edeceğim arkadaşlar. Ne kadar karda, ne kadar zararda. Dediğim gibi hepsinden biner dolarlık alım gerçekleştireceğim ben. Sizler kesenize göre alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Kiminiz bu coinlerden tanesinden 100 dolarlık alabilirsiniz. Ya da kiminizin 50 doları vardır, tanesinden 50 dolarlık alabilirsiniz. Fakat dediğim gibi bunların hepsini bir sepet olarak değerlendirdiğimde birisi zarar ettirse birisi kar ettirecektir. Arkadaşlar hemen videomuza hızlıca başlayalım sizleri daha fazla heyecanlandırmadan ve bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum sizlerle. Arkadaşlar Melon Coin'in bildiğiniz gibi Ağustos ayında launch olacağını artık çoğumuz öğrendik ve Melon Coin'le de ilgili birçok tweet paylaştım ve dedim ki referans bulun kendinize bol bol, eşinizi dostunuzu kendi referansınıza yönlendirin, bol bol referans puanı kazanın. Yarın bir gün güzel bir airdrop gelir, sonradan pişman olmamanız için. Yine bu videonun açıklama kısmında da arkadaşlar Melon'un referanslı linkim olacak. Bu linkten arkadaşlar katılmamış olanlar hala özellikle katılabilirler. Gerçekten de çok basit. Şuradan sizlere görevleri göstereyim. Burada arkadaşlar cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonrasında Discord'unuzu bağlıyorsunuz. Discord'dan doğrulanmış rolünü alıyorsunuz ve görevlerin hepsini tamamlayınca 2500 puan kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlarınızı davet ettikçe de bu puanınızın üzerine 1500 puan her gelen arkadaşınızdan ekleniyor. Yarın bir gün güzel bir airdrop gelebilir. Bundan dolayı da şu anda videoyu durdurup videomuzun açıklama kısmından hemen 5 dakikada buna katılıp daha sonrasında videoya devam edebilirsiniz. Arkadaşlar Bitcoin'de baktığımızda Bitcoin'in şu anda 29.390 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Hala arkadaşlar 30.761 dolardaki ana direncimiz ve 24.295 dolardaki ana destek noktamız arasında Bitcoin şu anda seyrediyor. Ve dediğim gibi İlk rally arkadaşlar, ilk uçuşu herkes Bitcoin'den bekliyor. Bitcoin zirveye tırmanıp daha sonrasında paraların Bitcoin'de birikmesi gerekiyor ki bu biriken paralar altcoin market cap'e dağılsın ve altcoin'lerde ciddi fiyatlanmalar görelim. Hemen arkadaşlar altcoin market cap'e bakalım. 577 milyar dolardayız. Bir nebze de olsa bir yükseliş var. Fakat daha tam o beklediğimiz 1 trilyon doların üzeri altcoin market cap seviyelerine hala ulaşamadık. Aslında ulaşmamamız da şu anda bizler için daha iyi. Neden daha iyi? Beklemiş olduğumuz boğa sezonundan önce ne kadar dipten toplarsak o kadar iyi aslında arkadaşlar. Hemen Bitcoin'in dominansına baktığımızda da dominansında %49.75'te olduğunu, yani çok aşırı derecede yükselmediğini ve altcoin'leri şu anda tam manasıyla Bitcoin'in baskılamadığını gözlemleyebiliyoruz. Hemen Coin Market Cap'e de bir bakalım. Komple Market Cap 1 trilyon 19 milyar dolar seviyesinde şu anda. Bu da aslında güzel bir seviye baktığımızda altcoin market cap ve Bitcoin, yani tamamının toplam market cap'i. Hemen şimdi arkadaşlar hızlıca sepetimize başlayalım. Bu sepetimiz çünkü 11 coin'den oluştuğu için biraz video uzun olmasın diye biraz kısa tutuyorum önce konularımızı. Arkadaşlar sepetimizin ilk coin'i şu anda Algorand. Algorand arkadaşlar şu anda 0.11 dolar seviyesinde ve Algorand gördüğünüz gibi tüm zamanlar grafiğini açtığım zaman şu anda dip seviyelerde arkadaşlar. Hatta çok dip seviyelerde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Algorand'ın normalde minimum olması gereken fiyatlar 1 doların üstü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten şuradan baktığımızda da 2021 yılındaki o yükseliş olduğu zaman altcoin'lerde 2 dolara Algorand'ın tırmandığını gözlemliyoruz. Yine olası bir yükselişte Algorand'ın arkadaşlar 20-25 katı potansiyel taşıdığını rahatlıkla söyleyebilirim. Belki 30 katı potansiyel taşıyor şu anda. Baktığımızda dolaşımdaki adet arkadaşlar 8 milyar adet, yani adetsel olarak biraz fazla görünebilir. Fakat coin'in arkasındaki firma, partnerleri ve proje gerçekten çok kaliteli bir proje. Maksimum arz da zaten 10 milyar adet. Yani dediğim gibi Algorand'ın şu anda bu fiyatları arkadaşlar çok dip fiyatlarda. Hatta tüm zamanların fiyatına baktığımızda %96 aşağıda yer aldığını gözlemliyoruz. Tüm zamanların en yüksek fiyatından %96.63 şu anda daha aşağıda seyrediyor. Sepetimizin ilk coin'i Algorand arkadaşlar. İkinci coin'imiz sushiswap arkadaşlar. Yine zamanında fırtınalar koparan coinlerden bir tanesi Sushi ve şu anda fiyatı 0.68 dolar seviyesinde. Tüm zamanlar fiyatından %80 daha aşağıda arkadaşlar şu anda ve maksimum arzına baktığımız zaman da 250 milyon adet olduğunu gözlemliyoruz. Şu anda aslında dolaşımda 230 milyon adetinin bunun bulunması fiyatın dibe gitmesindeki en büyük etmen. Yani artık tamamen neredeyse hepsi dolaşımda. Bundan dolayı da dip fiyat olarak bu fiyatlarda olacağını düşünüyorum. Buradan da artık değerlendirmek bizlerin elinde arkadaşlar. Sushiswap da sepetimizin ikinci coin'ini oluşturuyor. Üçüncü coin'e geçiyorum. RAI Network, kısaltması RI şeklinde geçiyor arkadaşlar. Ve bu saymış olduğum altcoin sepetindeki bütün coin'ler neredeyse bütün büyük borsalarda bulunuyor. Öncelik olarak Binance borsası arkadaşlar. Yine videomuzun açıklama kısmında Binance borsası referanslı linkim olacak. Daha sonrasında MXC, Gate.io, bu borsalarda da hesaplarınız varsa bunları alabilirsiniz. Yani dediğim gibi Coinbase'de, Kraken'de bu saymış olduğum coinler neredeyse bütün büyük borsalarda varlar şu anda. O yüzden market sıkıntısı çekmeyeceksiniz. İstediğiniz marketten alım gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi sepetimizde 3. coin RAI Network ve şu anda fiyatı 0.025 dolar seviyesinde. Tüm zamanlar fiyatından %81 daha aşağıda ve maksimum arzına baktığımızda 1 milyar adet arkadaşlar. Dolaşımda da 950 milyon adeti var. Yani bu ne demek arkadaşlar? Artık dip seviyelerde tamamının dolaşımda olmasından dolayı ve daha önceki isminin de GX Chain olduğunu sizlere hatırlatabilirim bu coin'in. Bir isim değişikliği yaptı ve 1'e 10 oranında bir güncelleme yaptılar coin'de. Bundan dolayı da coin çok dip seviyelere gelmiş gibi görünüyor. Fakat 1 milyar adet olan bir coin arkadaşlar. Bu fiyatlar aşırı derecede ucuz. Özellikle marketlerine baktığınızda hacim getirecek ciddi marketler var. İşte Binance, Bithumb, Gate.io, Huobi, MXC gibi, daha sonrasında Upbit gibi arkadaşlar. Yani bu coin'e boğa sezonunda ciddi hacim girecektir. Bundan dolayı arkadaşlar RAI Network'te sepetimizde 3. sırada bulunan coinlerden bir tanesi. 4. sıraya geçiyorum hemen. Badger DAO arkadaşlar. Yine zamanında birçok kişi ismini dilinden düşürmüyordu arkadaşlar Badger DAO'nun da. Market olarak yine çok büyük marketlerde bulunuyorlar ve dolaşımda şu anda 20 milyon adeti var. Maksimum arzı da 21 milyon adet zaten. Yani neredeyse tamamı yine dolaşımda. Tüm zamanlar fiyatından %65 daha aşağıda, 2.19 dolar seviyesinde şu anda. Marketlerinde de yine arkadaşlar Coinbase'de, Binance'da, Uniswap'ta, Kraken'de, bütün büyük borsalarda neredeyse bulunuyor. Badger DAO'yu da sepetlerimizde değerlendireceğiz. Çünkü baktığımızda maksimum fiyatından çok çok aşağılarda, zirve fiyat olarak 80 dolar seviyelerini gören bir altcoin'den bahsediyoruz. Adetinin az olmasından dolayı da tabii ki bu yükselişi görebilir her an. Arkadaşlar bir diğer coin'imize geçtiğimizde Marlin, kısaltması Pond şeklinde geçiyor. Fiyat olarak şu anda 0.0084 seviyesinde ve baktığımızda maksimum arzı 10 milyar adet, aynı Algorand gibi, fakat fiyatsal olarak çok çok gerilerde şu anda. Binance borsasında yine listeli olan coinlerden bir tanesi. Fiyat olarak baktığımızda şurada da grafikte 0.0084, yani tüm zamanların dip fiyatında arkadaşlar. Hemen marketlerini de söyleyeyim sizlere. Binance, Coinbase, KuCoin, Uniswap, Kraken, yani neredeyse bütün büyük borsalarda bulunuyor. Ciddi bir hacim alma potansiyeli var özellikle boğa sezonunda ve fiyatsal olarak da çok ciddi kazandırma potansiyeli taşıyan altcoin'lerden bir tanesi. Tabii ki ben burada şimdi sizlere Twitter sayfalarını, diğer aktif platformlarını nelere göre değerlendirdiğimi göstermiyorum arkadaşlar. Sadece coinlerin isimlerini ve ana kriterleri gösteriyorum. Videonun uzun olmamasından dolayı. Hemen bir diğer coin'imize geçiyorum. Virtua arkadaşlar, kısaltması TVK şeklinde ve tüm zamanlar fiyatından %60 seviyesinde daha aşağıda şu anda. Tüm zamanlar zirvesini de zaten 2021 yılındaki o altcoin yükseliş zamanında yaşadığını görüyoruz ve şu anda fiyat olarak 0.025 dolar seviyesinde. Maksimum arzı 1 milyar 200 milyon adet arkadaşlar. Marketlere baktığımızda da Binance, KuCoin, Coinbase, Kraken gibi yine çok büyük borsalara girmişler. Proje zaten kaliteli olmasa bu büyük borsalara imkanı yok, giremezler arkadaşlar. Bundan dolayı da bu maksimum arza göre ve dolaşımda da neredeyse maksimum arzın tamamı var. Bu fiyatın uygun olduğunu sizlere söyleyebilirim yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Hemen bir diğer coin'imize geçiyoruz. CLV coin arkadaşlar, kısaltması da CLV şeklinde geçiyor. Tam adı Clover şeklinde geçiyor ve baktığımızda yine tüm zamanların dip seviyelerinde fiyat olarak 0.037 dolar seviyesinde ve dolaşımda 583 milyon adet bulunuyor. Maksimum arzı da 1 milyar adet. Yine marketlerine baktığımızda Binance, Coinbase, KuCoin gibi, OKEx, Gate.io gibi kaliteli borsalarda bulunuyorlar. Yani kaliteli borsalarda bulunması özellikle boğa sezonunda çok çok önemli. Çünkü coin'e girecek hacim tamamen borsa sayısıyla orantılı. Coin'in kalitesiyle de alakalı, fakat borsa sayısı hacim bakımından çok çok önemli. Mesela 24 saatlik hacmine baktığımızda bu coin'in 4 milyon 700 bin dolar 24 saatlik hacmi var. Gerçekten de güzel bir hacim aldığını görebiliyoruz sırf borsalardan dolayı. Bir diğer coin'imize geçiyorum. Bir diğer coin'imiz de DIA arkadaşlar. Kısaltması yine DIA şeklinde geçiyor. 0.25 dolar seviyesinde şu anda ve tüm zamanlardan %73 fiyat olarak daha düşük. Maksimum arza bakıyoruz, 200 milyon adet sadece ve dolaşımda 110 milyon adeti bulunuyor. Yani yarısından fazlası dolaşımda ve fiyat olarak 0.25 dolarda. Tabii ki kilit açılımları geldikçe fiyat bir nebze geriye gidebilir. Fakat şu anda baktığımızda dip fiyatta arkadaşlar bu coin. Yine marketlerini kontrol edelim.
Binance, KuCoin, gördüğünüz gibi Coinbase, Uniswap, daha burada 4 sayfada market var arkadaşlar. Diğerlerine bakmıyorum bile. Bundan dolayı da dediğim gibi yine hacim olarak güzel hacim alabilecek coinlerden bir tanesi, kaliteli projelerden bir tanesi 0.25 dolarda şu anda dıa coin. Hemen bir diğer coin'ime geçiyorum. Harvest Finance arkadaşlar, kısaltması Farm şeklinde geçiyor. Şu anda 25 dolar seviyesinde fiyatı ve baktığımızda tüm zamanlar fiyatından %99 aşağıda arkadaşlar. %99 tam olarak ve bu fiyatta olmasının sebebi de arkadaşlar maksimum arzından kaynaklı. Maksimum arzı gerçekten çok az ve sadece 690 bin adet arkadaşlar. Dolaşımda da şu anda baktığımızda 684 bin adet farm coin var. Tabii ki Farm Coin'in projesi arkadaşlar farming sistemi üzerine kurulu bir sistemi var. Bundan dolayı da maksimum arz artabilir zamanla. Fakat bu coin'in fiyatını negatif yönde çok etkileyecek seviyede bir artış olacağını düşünmüyorum. Zaten o kadar dibe inmiş ki artık ineceği yeri kalmamış gördüğünüz gibi. 25 dolar seviyelerinde şu anda Harvest Finance ve marketlerine baktığımızda da Binance, Coinbase, Kraken, dediğim gibi yine dünya çapında marketlerde bulunuyorlar. Hatta ikinci sayfaya da geçeyim sizlere. Gate.io, Poloniex, daha sonrasında MXC, CoinEx, Tokocrypto, yani neredeyse bütün borsalarda bulunan coinlerden bir tanesi de Harvest Finance arkadaşlar. Hemen bir diğer projeye geçiyorum. Alchemix, kısaltması ALCX şeklinde geçiyor ve şu anda fiyatı 13 dolarda. Yine tüm zamanlar fiyatına baktığımızda %98 daha aşağıda arkadaşlar. Bu da tamamen maksimum arzla alakalı yine. Maksimum arzı burada görünmüyor fakat dolaşımda şu anda 1 milyon 890 bin adet var. Yani neredeyse 2 milyon adet coin var. 13 dolar seviyesinde fiyatı ve gördüğünüz gibi çok dip fiyatlarda şu anda. Bu coin maksimum yükseliş sıralarında 2000 dolar seviyelerini görmüş ve büyük borsalarda olmasından dolayı yine hacim alacak coinlerden bir tanesi. Binance, Coinbase, Kraken, gördüğünüz gibi Gemini yine bütün büyük borsalarda bulunuyorlar ve bu çok çok önemli boğa sezonlarında hacim bakımından. Alchemix de yine sepetimizdeki coinlerden bir tanesi ve son coin'imize geçiyoruz arkadaşlar. Birçoğunuzun ismini bildiği coinlerden bir tanesi Aptos Launch Token, ALT Token benim sepetimde bulunuyor arkadaşlar. Zaten daha önceki sepetlerimde de vermiştim sizlere. Hatta elmas proje olarak vermiştim. Ve coin şu anda bana göre arkadaşlar çok çok düşük fiyatlarda 0.017 dolar seviyesinde ve baktığımızda maksimum arzı 100 milyon adet. Dolaşımda arkadaşlar şu anda 28 milyon adet bulunuyor. Yani bu adette bir coin'in hacim girerse coin'e, marketleri biraz daha genişletirlerse baktığımızda MXC'de, KuCoin'de, PancakeSwap'ta bulunuyor. Fakat diğer marketlere de girmeleri gerekiyor. Zaten eğer 1-2 markete daha girerlerse ve bu hacimi 2'ye katlarsa arkadaşlar fiyat direkt yükselişe geçecektir. Ve maksimum fiyatına baktığımızda da tüm zamanların en yüksek seviyesinden %73 daha düşük şu anda.
Bu sepetimize 1000 dolarlık da Aptos Launch Token ekleyeceğim arkadaşlar ben. Yani toplamda 11 adet coin oldu ve 11.000 dolarlık bir sepet olacak. Bunu da sizlerle beraber ben de takip edeceğim sürekli. Şimdi coinleri hızlıca bir kez daha geçiyorum. Birinci sırada Algorand var arkadaşlar. İkinci sırada Sushiswap. Üçüncü sırada Raycoin. Dördüncü sırada Badger DAO. Beşinci sırada arkadaşlar Marlin kısaltması Pond şeklinde geçiyor. Altıncı sırada Virtua kısaltması TVK şeklinde geçiyor. Yedinci sırada CLV kısaltması yine CLV Clover Finance arkadaşlar. Sekizinci sırada Dia Coin kısaltması yine Dia olarak geçiyor. Harvest Finance kısaltması Farm olarak geçiyor. Alchemix kısaltması ALCX olarak geçiyor ve Aptos Launch Token kısaltması ALT olarak geçiyor. 11. sırada da bu coin'imiz bulunuyor arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi birçok kişi şunu sorabilir bana. Hocam Arbitrum'a niye yer vermedin? Ya da yeni yapay zeka projelerine niye yer vermedin şeklinde soranlar olabilir. Arkadaşlar kanalımızdaki daha önce videolarımızda biz hem yapay zeka sepeti hem son çıkan altcoin'lerden ayrı bir sepet yapmıştık zaten. Bu şu anda arkadaşlar benim en çok yükseliş beklediğim 11 adet coin'in olduğu bir sepet ve dip fiyatlardalar. Bu yüzden de arkadaşlar normalde bu tarz bir videoyu sene sonu yapmayı düşünüyordum. Fakat sene sonuna bu fiyatlarda kalacaklarının bir garantileri yok bu coinlerin. Çok çok dip fiyattalar şu anda. Neredeyse ilk çıktıkları fiyattan daha da dip fiyattalar. Bundan dolayı da bu videoyu acilen yapmak zorunda hissettim. Dediğim gibi bu video yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu 11 adet altcoin'i tek tek siz kendiniz de inceleyin. Hem Twitter sayfalarını inceleyin, takipçilerini inceleyin, community'sini dediğimiz topluluğunu inceleyin. Daha sonrasında maksimum arzı, dolaşımdaki arzı, kilitlerin açılma durumu var mı? Büyük borsalarda listeler mi? Boğada ne kadar hacim girebilir? Bunların hepsini bu 11 adet coin'den inceleyebilirsiniz. Ben dün tam arkadaşlar 300 adet coin'i bu saydığım etmenlere göre inceledim ve bu coin'lere kadar düşürebildim. Sadece 11 adet coin'e kadar düşürebildim. Bundan dolayı sizin işiniz biraz daha kolay. 11 adet coin'i inceleyeceksiniz sadece. Dediğim gibi arkadaşlar Melon'un airdrop'una da katılmayı unutmayın. Ağustos ayında inşallah bol para kazandığımız bir airdrop olur Melon airdrop'u da. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu sepetimiz boğa sezonunda yani 2024 yılında sizlere çok ciddi seviyede paralar kazandırır ve birçoğunuzun hayallerini gerçekleştirmesine sebep olur. Dediğim gibi bu 11 adet altcoin'i de kendim portföyümde inceleyeceğim sürekli arkadaşlar ve fiyatları yükseldikçe de Twitter'dan duyurularını gerçekleştireceğim sizlere. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Çünkü dediğim gibi çok büyük emek var arkadaşlar. Bu videoyu mesela izleyip geçiyorsunuz fakat bu video için neredeyse ben dün tüm günümü ayırdım. Bundan dolayı da bu videoya bir beğeniyi ve yorumu çok görmemenizi istiyorum sizlerden. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla bol kazançlar dilerim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.